نزل المهدي فينا، مرحبا شمس الزمان، فأقام الدين شرعا للذي يبغي الجنان.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli izleyicilerimiz, Manevi Yolculuk adlı programımızla tekrar huzurunuzdayız. Mürabbi Sahip, bize manevi olaylar anlatıyordunuz. Türkiye cemaatine geldiniz. Aradan belli bir zaman geçti ama henüz daha cemaat kurulmuş değildi. Bazı arkadaşlarla tanıştınız ve Allah Teala'nın mucizevi bir şekilde onların kalbini nasıl açtığına dair olayları da anlattınız. Kubilay Bey'den bahsettiniz. O işte bir hoca ile görüştü ve hocanın çok yalancı olduğunu görünce de gelip hemen biat etmek istedi. Çünkü dedi ki eğer insanlara yol gösterme iddiasında olan hocalar bu kadar yalancı olursa demek ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanı gelmiştir.
Buyurun ise. Evet. Evet.
Onu konuşmuştuk geçen programımızda. Daha ilave etmek istediğiniz şeyler var mı?
Evet, şimdi biz buna şahit olduk ki Ahmediye cemaati nerede kurulduysa, hangi ülkede olsun, hangi kabilede olsun, o Allah'ın özel desteğiyle kuruldu.
Evet.
Bize Allah-u Teala bir maşa olarak kullandı sadece. Yani bizim orada bir değerimiz yok.
Evet.
Ben size başka bir olay anlatayım. Şimdi Yasmin Hanım'dan bahsettim ya, bunun Kubilay Bey'in eşi.
Evet. Evet.
Şimdi Yasmin Hanım bir yerde çalışıyordu.
Evet.
Oradaki müdür eski bir müftüydü. Bu Kütüphane ve Müzeler Müdürlüğü'nde Taksim'de çalışıyordu. Orada müdür böyle eski bir müftüydü. Bir gün buna dedi ki Yasmin Hanım'a, kızım bu birisi gelip sorarsa ben içerideyim ama sen de yok içeride. Şimdi Yasmin Hanım dedi ki bu yeni yeni bunlar Ahmediler.
Evet.
Ve ben onlara iyice bunu bize anlatmıştık. Efendim Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam yalan eşittir şirk diyor.
Evet. Evet.
Onun için yalan çok çirkin bir şeydir. Yalana başvurulmayacak. Yalan da bir şirktir. Onlar bundan dolayı şimdi Yasmin Hanım Müdür Bey dedi ki efendim siz içeridesiniz, ben kendi gözümle görüyorum. Ben nasıl yalan söyleyeceğim? Müdür içeride değil.
Hı hı hı.
Müdür kızdı. Yani bu da bir önce de bahsettik ya bir efendim bir o din hocası o bir yalan söyleyerek diyor ki Kadiyanilerin namazla, oruçla ilgisi yok.
Hı hı.
Ve bu bir kişinin Ahmedi olmasına, onu hidayete gelmesine vesile oldu.
Mesela.
Ve bu Mesih Aleyhisselam zamanında çok oldu. Mesih Aleyhisselam zamanında Mesih-i Maud Aleyhisselam sorardı. Sen kimin tebliğiyle bana geldin, Ahmedi oldun? Efendim falanca size muhalif olan hocanın eliyle buraya. Nasıl geldin? O sizin aleyhinize çok konuşurdu.
Evet.
Ben merak ettim bu kadar yalancı, sahtekar kim? Ben kitaplarınızı okudum. O da böyle baktım ki adam yalan söylüyor. O hoca olan, din adamı olan yalan söylüyor. Ben de böylece Ahmedi oldum. Her neyse bu Yasmin Hanım Müdür Bey diyor ki efendim ben yalan nasıl söyleyeceğim? Müdür Bey diyor ki din adam benim. Yani bu mefhumda bir şey söylüyor. Sen bana din öğreteceksin. Ne demek diyor. O zaman Türkiye'de terörizm çoktu.
Ha, evet, öyle bir dönemde.
Biri diyor bir orada terörist gelse benim hakkımda sorsa nerede diye sen içeride duruyor diye beni öldürtecek misin?
Hı hı.
Öyle demiş. Yasmin Hanım da buna cevabı dedi ki efendim ben anlamıyorum. Allah sizi korumakta mı kadir yoksa terörist sizi öldürmeye mi kadir? Buna o din adamı ya daha da
Sinirlendi.
Sinirlendi. Dedi ki sen bana mı din öğreteceksin falan diye ben senin dediğim şey yapıyorum dedi. Bu ay sonuna kadar sözleşmeydi.
Ha.
Sözleşmeyi feshediyorum ay sonuna kadar ondan sonra git.
Hı.
Şimdi Yasmin Hanım bana geldi.
Çok üzülmüştür tabii ki.
Tabii ki çok üzgün.
Hı, hı.
Neredeyse diyelim ağladı diyelim. Dedi ki efendim biz biliyorsun evleneceğiz. Para ihtiyacımız var. Adam beni işten kovdu dedi ki bu ay sonuna doğru senin işin bitti.
Hı.
Ben dedim ki Yasmin Hanım bak sen ben nasıl denemeden kimseyi arkadaş edinmiyorsak Allah-u Teala da öyledir.
Evet.
O denemelerden geçirmeden kimseyi arkadaş edinmez. Onun için dedim bu bir sınavdır, bir sınanmadır. Ha dedim bak eski Ahmediler var ya onlara bazen bir sınanmaya tabi tutulur. Allah-u Teala 2 sene, 3 sene, 4 sene onların dualarını kabul etmez. Çünkü biliyor ki benim bunlar. Hiçbir yere gitmez.
Evet.
Ama yeni Ahmedilere bazen Allah-u Teala şey görüyor, torpil geçiyor. Öyle onu bu şekilde ifade ettim. O Allah-u Teala biliyor ki ya bu yeni yeni geldi. Olur kaçıp gider. Buna yazık olur. Onun için onun duasını çabuk da kabul ediyor.
Evet, evet.
Yani burada şunu da söyleyeyim ki Mesih Aleyhisselam diyor ki uzun zaman içerisinde kabul edilen dua neticesinde insan manevi ilerlemeler kaydediyor. Programımızda da manevi yolculuk.
Evet.
Eğer bir dua hemen kabul edilmediyse o uzun manevi yolculuğa ve manevi tecrübeleri edinmelerine vesile oluyor.
Vesile oluyor.
Her neyse şimdi ben dedim ki sen dua et.
Hı hı.
Tabii biz böyle şeyler Hazreti Emirül Muminine Halife Rabi Rahmetullah'da yazardık. O zaman bu yok böyle e-mail bugünkü sistem yok ama mektuplar yazardık.
O zaman 4. Halife Hazretleri'nin zamanı.
Evet. Ya huzur böyle sıkıntı var şu var böyle. O zaman yazardık. Her neyse efendim Şimdi Allah'ın işine bakın. Ay sonu gelmeden veya ay sonu gelmeden evvel müdür bey görevden alındı.
Allah'ın işine bakın.
Allah'ın işine bak. Ahmediyet böyle kuruldu. Bu insanların imanlarının güçlenmesi. Allah burada o diri olan Allah, o insanın duasını, müminin duasını kabul eden, müminle irtibat olan, müminin sesini, duasına icabet eden Allah burada Ahmediyet'te.
Evet. Evet. Evet.
Bu onların kalplerini güçlendirdi. Ahmediyet haktır.
Evet.
Hak, bundan dolayıdır ki birçok sınanma olmasına rağmen deneme onlar hiç Ahmediyet'ten caymadılar.
Evet, evet.
Hatta
Benim de başıma ona benzer bir hadise gelmişti.
yani sizler zaten, sizler hapse düştünüz böyle, Kubra'yı da dahil sizler böyle. O ama imanın sapasağlam olması ve bir zerre kadar imandan taviz verilmemesi bu tür olaylar neticesinde oldu.
Evet, evet. Evet.
Allah Teala ben bunu gördüm. Ben Türkiye'de yaşadım müddetçe ki burada cemaatin kuruluşu arasında Allah'ın yok, arkadaşım yok. Ya şimdiye kadar anlattım ama hiçbirisi benim dostum değil.
Evet, evet.
Tanımadığım insanlar. Bir olay oluyor. Adam denilse ateist olacak. Allah Teala karşılaştırıyor. Allah ona iman nasip ediyor.
Evet. Evet.
Tamam mı? Başkası çıkıyor bu mesela.
Sonra onun hanımıyla ilgili siz anlattınız ya, daha sizinle tanışmamışken Allah Teala bir rüya göstermiş ona.
Ha, evet. Ha, mesela orada şimdi orada bizim önemimiz yok.
Evet.
Orada o Allahu Teala önceden insanları hazırladı.
Evet.
Ve bu şekilde efendim ne diyeyim Yasmin Hanım orada 4-5 sene galiba çalıştı ondan sonra.
Evet. Evet.
Ama o müdür oradan o görevden alındı. Sonra da hiç oraya geri dönmedi.
Anladım.
Ve buna benzer hadiseler bizim Türkiye'de hep Allah-u Teala ben görüyor oluyordu. Mesela bizim aynen madem ki bunlardan bu aileden bahsediyoruz. Kublai Bey bir yerde çalışıyordu.
Hmm.
Yani şunu da söyleyeyim. Şimdi bunlara Allah-u Teala bu da Allah'ın bir manevi olarak Allah'ın desteği neticesinde bu olacak ki bunlar Ahmedi oldular ikisi ve hemen evimize yakın ev tuttular. Ve bunların gelirinin %70'e yakın zannediyorum.
Hmm.
Ev kirasına gidiyordu. Niye orada ev tuttular? Ki efendim eğer biz, onlar İstanbul'da hiçbir akrabalar yok.
Evet, yok. Evet.
Yok. Başka yerlerde var. Efendim eğer biz başka bir yere uzak gidersek, merkezden uzaklaşırsak, biz cemaatten uzaklaşırız, Ahmediyetten uzaklaşırız.
Hmm.
Şimdi bakın, yepyeni bir Ahmedi'nin kalbine bunun düşmesi.
Evet, böyle bir düşünce oluşması.
Böyle bir düşünce bu ilahi ancak Allah tarafından olabilir. Böyle yepyeni bir Ahmedi nereden bilecek efendim?
Evet. Evet, nereden bilecek?
Merkez nedir?
Evet.
Merkezden uzaklaşma nedir?
Hmm. Hmm.
Mesih Maud Aleyhisselam nitekim diyor ki, Kim merkeze sık sık gelmiyorsa ben onun imanından korkarım.
Evet.
Şimdi bunun bir yeni bir Ahmedi'nin kalbine düşmesi bu Allah-u Teala tarafındandır.
Evet. Allah tarafından.
Şimdi merkez farklı. Ahmediyet'in bir merkezi var mesela. Halife Hazreti neredeyse. Ama her ülkede merkez var.
Evet.
Her şehirde bir merkez. İnsan merkeze sık sık gelip gitmiyorsa, mesela insan diyor ki ben onun imanından korkarım.
Hı.
Bundan sonra da inşallah devam ederiz inşallah. Başka bir programda.
Evet. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Değerli seyircilerimiz, manevi yolculuğumuz devam ediyor. İnşallah gelecek programımızda da devam edeceğiz. O zamana kadar Allah'a emanet olun.